Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Amazon'da problemler yaşayabilirsiniz. Suspend olduğunuz durumlar oluşabilir. Bu tür durumlarda dünyanın en zengin adamına nasıl ulaşırsınız, size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle size maillerimi göstermek istiyorum. Nasıl ulaşırsınız, ne yapmanız gerekiyor gibi. Burada zamanında iki bin on sekizde yaşadığım bir problemi hemen mesajı Türkçe'ye çevirdim. Burada gördüğünüz gibi. Acar Online satıcı ekibinden ulaştık. Jeff Bezos e-postanızı aldı ve onun da yanıt veriyorum. Satıcı hesabınız aktifleştirildi ve yaşadığınız zor durumlardan dolayı özür dileriz diyor. Bunu geçelim. Burada bakabilirsiniz Jeff Bezos diye. Şimdi diğer hesabıma geçelim. Buradaki hemen şuna bakalım. Merhaba diyorlar. Buradaki mesajımızı da Türkçe'ye çevirelim. Sağ tıklayalım ve Türkçe diline çevir diyelim. Bu da ikinci bir hesaptı ve dünyanın en zengin adamına nasıl ulaştım? Satıcı hesabını Jeff Bezos e-postanızı aldı ve ben ona da yanıt veriyorum. Ve hesabınız tekrar aktif haline getirildi bir Nisan iki bin yirmi. Yani pes etmemeniz gerekiyor. Dünyanın en zengin adamına da ulaşabilirsiniz.